Hola, buenos dias. Doğru mu Bülent abi?
Evinden uzakta oynamak kolay iş değil.
Kaybettiler. Nereden nereye Bülent abi?
E, stoperlerin hepsini Türkiye'ye yolladılar.
Evet. Hola, buenos dias. Doğru mu Bülent abi? Değil mi?
Doğru. Ertemce doğru. <laughs>
<laughs> Amigo. Evet. Bahisçinin İspanya rehberine hoş geldiniz sevgili dostlar. Herkese kucak dolusu sevgiler. Misli misli selamlar, sevgiler. Sizleri yine çok özledik. Bugün İspanya'da olacağız. İspanya'da Madrid'de olacağız. Vinicius Junior'ı konuşacağız. Ancelotti'yi konuşacağız. Ve tabii ki herkesin merak ettiği Olmo'yu konuşacağız. Oyun köşemiz var. Oyun köşesine gideceğiz. Ee, bakalım menüde neler var? Yemekte falan neler var? Keşif noktalarımızda neler var? Tabii ki Sezer Kenar'a da gideceğiz. O bize biliyorsunuz çok iyi sesleniyor ve diyor ki abi diyor ne olur bir bana gelin ondan sonra arkadaşlar bir Misli'de işte bahis yapsınlar diyor. Sezer'i bekleyin lütfen. Ee, şimdi ben Bülent abime bir kez daha merhaba diyorum. Bülent abicim çok selamlar, sevgiler.
Hoş bulduk tekrar.
Real Madrid eksik maçında Valencia'yı iki bir mağlup etmeyi başardı ve maç fazlasıyla lider. Ocak ayı ilk hafta itibariyle söylüyorum. Bunu her yayınımızda da söylüyorum. Ne zaman yayın yaptığımız önemli çünkü. Atletico Madrid son yedi maçını kazandı. Ee, ben çok tuhaf bir lig görüyorum. Real Madrid kaybediyor, kazanıyor. Barcelona kaybediyor, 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 kazanıyor. Atletico Madrid kazanıyor, bir türlü zar zor lider oluyor. Yani İspanya Ligi puan durumu da ekrana bir gelsin. E, şampiyonluk oranlarına bakıyorum. Real Madrid bir elli dokuz, Barcelona iki kırk dokuz, Atletico Madrid üç altmış beş, Atletik Bilbao yüz. San Mames, San Mames'in sahibi Atletik Bilbao'da yüz. Yani inanılmaz bir oran. E, puan durumuna bakıp, şampiyonluk oranlarına bakıp neler söyleyeceksin? Çok konuştum, özür dilerim.
Oradan üç tane takım. Birisi Bilbao, birisi Real Madrid, biri Barcelona. Zaten lig tarihi boyunca düşmeyen üç tane takım.
Hı hı. Bilbao, Real Madrid, Barcelona.
Bilbao, Real Madrid, Barcelona. Yani e, Atletico Madrid'in en son düşüşü de doksan dokuz.
Ya.
Aynı şehirden Sevilla ve Real Betis. Sevilla iki takımını birden kaybetmişti.
Düştüğünde bile on binlerce kişi maçlarına gidiyordu, hatırla.
Evet. Evet. Atletico Madrid evet ikinci ligde de o zamanki eski stadyumları Vicente Calderon'da.
Evet. Caldera.
Bence ligin buraya kadar olan kısmını ilk programdan sonra şöyle değerlendirelim. Birincisi teknik direktör değiştiren takım Barcelona bildiğin gibi.
Evet. Evet.
Ee, iki tane uzun zamandır çalışan hocasıyla yola çıkan biri şampiyon Real Madrid, öbürü Atletico Madrid. Aslında Barcelona'nın Hans Flick'le nasıl bir başlangıç yapacağı önemliydi. Öyle iyi başladılar ki bunun içinde Santiago Bernabéu'da El Clasico'yu hezimetle bir dört golle kazanmak da var.
Evet.
Oyun olarak ne kadar hezimet bence değil. Yani o Mbappe'nin böyle ince
Bir kere koptuktan sonra devamı geldi.
Evet.
Öyle bir maç oldu.
Yokuş, yokuş aşağı oldu.
Evet.
Oradan itibaren aslında İspanya'da da bakış açısı yani Barcelona galiba silip süpürecek. Yani hoca uyumu da var.
Hı hı.
İşte bir şeyde kadroda iyi. Ee, ama sonra ilginç bir durum yani. Barcelona arka arkaya kayıplarının yanında bence bu Atletico Madrid maçı var. on sekiz yıl sonra kaybettikleri maç Atletico Madrid.
Evet. Evet.
Son dakikada Sörloth'un attığı.
Hı hı.
Şimdi orada bir stat parantezi açalım. Biliyorsun işte Galatasaray'da gitti Olimpiyat stadına.
Hı hı.
Şenol Güneş'le Beşiktaş'ta gitmişti. Ee, evinden uzakta oynamak kolay iş değil. Hele hele Camp Nou gibi bir mabede sahipsen normal şartlarda Ertem'cim Aralık ayında izlediğimiz Atletico Madrid, Barcelona, Barcelona Atletico Madrid maçının yeni stadyumun açılış maçı olması gerekiyordu. Biliyorsun bir Türk şirketi Limak yapıyor orayı.
Evet.
Yalnız onların bir şeyi yok. Yani ihmali ya da bir şeyi. Çünkü Barcelona bir yanı, bir yönüyle de şöyle zor bir şehir. Onu söylemek lazım. Cumartesi pazar sıfır çalışma. Gün içinde çalışma saatleri belirli. Yani inşaat için.
Hı hı.
Çünkü Camp Nou eski bir stadyum olduğu için şehrin içinde.
Hı hı.
Barcelona Les Corts denen bölgesinin içinde.
Hı hı.
Bence bütün hesaplarını şaşırttı. Bu sene geçemeyeceklerdi oraya. Dolayısıyla Montjuïc'te bu uzak bir stadyumda şeyde oynuyorlar ve bu onlar için bir dezavantaj. Atletico Madrid'in Madrid'de bir Madrid takımı Rayo Vallecano ile beraberliği.
Hı hı.
Sonra derbide Real Madrid ile beraberliği.
Hı hı.
Ardından da Sociedad'la San Sebastian'daki beraberlikten sonra Atletico Madrid geride kalmış. Barcelona teklemeye başlamış. Real Madrid kazanıyor.
Hı hı.
Yani böyle ilk yarının son düzlüğünde Real Madrid kafayı uzatacak gibi görünürken senin az önce söylediğin gibi yedi maçlık galibiyet serisiyle, işte bunların içinde bu Barcelona galibiyeti de var. Atletico Madrid koptu geldi.
Evet.
Ve kıyasıya bir üçlü yarış bence sezon sonuna kadar devam edecek. Bu iki binlerden, iki bin beşlerden itibaren bir kısa özet gibi geçelim. Orada biliyorsun Valencia'nın iki tane şampiyonluğundan sonra, yani yaklaşık yirmi beşten sonra bu şampiyonluk serilerine iki kez Real Madrid ve Barcelona'ya bıçak vuran Diego Simeone oldu.
Evet.
Yani bir tanesi işte şeyde iki bin on dörtte Barcelona'da son maçta berabere kalıp kazandıkları şampiyonluk. Daha sonra da işte üç dört yıl önce pandemi zamanında oldukları şampiyonluk. Ama bu sene yenilenmiş kadroyla e, stoperlerin hepsini Türkiye'ye yolladılar.
Evet.
Savic Trabzonspor'a, Polis de Beşiktaş'a. Hermoso da geliyordu da Galatasaray'a da Fenerbahçe'ye hala gelebilir.
Öyle bir ihtimal var Fenerbahçe için.
Fenerbahçe'ye. O Roma'ya gitti mesela.
Bu yönüyle baktığın zaman Atletico Madrid kadrosunu biraz da yenilemiş durumda tabii.
Hı hı.
Santrafor'a yetmiş seksen milyon para veriyorsun. Ama tabii en çok konuşulan kulüp tabii ki Real Madrid. Tabii ki Mbappe yani.
Bellingham e, ilk yedi LALIGA maçında sıfır gol, bir asist.
Evet.
sıfır gol, bir asist. Son sekiz LALIGA maçında yedi gol, dört asist. Ne oldu Bellingham'a?
Ne oldu Bellingham'a? Bence Bellingham'a ne olduğunu şöyle anlatabiliriz. Şimdi geçen sene
Saate dokuz.
Real Madrid'de ön tarafta bir ikili var. Vinicius Junior, Rodrigo.
Rodrigo.
Bunların arkasında Bellingham'ın rakip kaleye mesafesi daha kısa.
Daha kısaydı.
Şimdi Real Madrid önde bir üçlüyle oynuyor. Bu üçlüde Vinicius Junior, Haaland, pardon özür diliyorum, Haaland gelecek sanki.
Allah.
Mbappe ve Rodrigo, tamam mı?
Allah söyletti.
Bu üçlünün arkasında dolayısıyla adımı biraz daha defansif yük bindiren, hatta El Clasico'daki ısı tablosu Bellingham'ın, özellikle bunu yayınlamışlardı. Çünkü adam maçta yok görünüyor. O kadar alakasız noktalarda kırmızılaşmış ki sahanın defansif bölgelerinde falan. Bu Bellingham başka Bellingham noktası. Bu araya biraz Vinicius'un sakatlığını koy. Real Madrid'e geldiğinden beri Mbappe ve Vinicius arasında sol kanatta kim oynar?
Hmm.
Mbappe bütün Paris Saint-Germain kariyeri boyunca hep solda oynamak istedi.
Evet.
Onu merkezde oynatan hocalar da oldu. Orada Icardi de oynadı merkezde, Choupo-Moting de oynadı. Doğru mu?
Doğru.
Yani ama e, bütün o Messi'li vesaire kadroda sırf adamı hani uygun pozisyonunda oynatabilmek için Anel diye, Maria diye bir kanat oyuncusunu Paris Saint-Germain on numara pozisyonunda orta sahanın üçüncü adam olarak oynatmak zorunda kaldı.
Evet. Olmosuz Barcelona, şöyle gireceğim ona. Ee, Ocak, Ocak ayında en pahalı transfer rekorunu kurmuş, kırmışlardı. Coutinho'yla yani.
Coutinho ile evet.
İnanılmaz bir transfer rekoru. Şimdi nereden nereye bu Ocak ayında da bir bakıyorsun Olmo ve Pau Victor'un lisansını kaybediyorlar.
yüz kırk
Kaybettiler. Nereden nereye Bülent abi? Yani bu durum Barcelona'yı nasıl etkiler?
Çok sıkı bu konu.
Mesela ön, maç, maçlara bak. Getafe Barcelona, Barcelona Valencia, Barcelona Alaves, Sevilla Barcelona. Yani ne kadar etkiler, ne derece etkiler, etkiler mi?
Abi Dani, Dani Olmo direkt banko on bir oyuncusu olamadı. Onu söyleyeyim Barcelona'da. Yani ama kenarda kulübende Olmo'nun olmasını istersin.
Bülent abi, Olmo Fenerbahçe mi Galatasaray mı Beşiktaş mı? Hangisinin daha çok ihtiyacı var? Beşiktaş'ın herkese ihtiyacı var da. Yani Olmo Fenerbahçe'ye mi daha katkı sağlar Galatasaray'a mı?
Fenerbahçe ile Galatasaray'a eşit sağlar şu anda.
Ben de öyle düşünüyorum. Eşit.
Orta sahanın üç adamı, üçüncü adam olarak.
Yazarsanız sevinirim. Olmo'yu nerede görmek istersiniz?
Birinin verimsizliği, yani orada on numara oynayan adamın, şey Szymański için söylüyorum. Öbürünün de Mertens'in de yaşı itibariyle söylüyorum.
Aynen öyle.
Yani. Evet ama yani bunlar be, yani be, beğeniyoruz da bu işte şey ya Ertemciğim arada senin de olmuyor mu hani mesela bir vitrinde beğenmekle kaldığın bir şey, ürün?
Ben çok beğeniyorum Olmo'yu ya. Böyle o yatıp kalkmaları falan böyle. Şöyle. Tabii canım.
Ha?
Kalmaz mı? Evet.
Tamam. O bizim beğenmemizi engellemiyor değil mi?
Aynen öyle.
Hakkını veriyoruz mesela.
Onun da parasını vermiyoruz ya kardeşim, Allah Allah, değil mi?
Ne ceketmiş falan diyorsun mesela ama devam ediyorsun, yürüyorsun.
Evet abi. Devam ediyorsun. Olmadı öyle değil mi?
Doğa olmadı öyle işte.
Çok acayip bir soru sorayım. Mertens mi Olmo mu?
Nasıl Mertens mi?
Aynı yaşta.
Ha aynı yaşta mı? Ya Mertens ben Napoli zamanından beri da olmadı o kadar hatıram yok ya. Yani seyrettik olmayı da Mertens canım, Mertens derim ya.
Bir dakika.
Mertens acayip bir adam abi.
Bir dakika. Ee,
Ya bir altmış dokuz boyunla şeyde Serie A'da Maradona'dan daha fazla gol atıp Napoli tarihinin en fazla gol atan oyuncusu oluyorsun yani.
evet ya.
Ya bana şeyde dört altı sıfır oyununda Mertens'den daha iyi iş yapmış bir adam çok zor yani. Böyle bir adam var mı bilmiyorum yani.
Mbappe, Olmo, Vinicius, Olmo, Mbappe, Vinicius isimlerini ve logolarını ticari marka olarak patentlemişler.
Hmm.
Onu bir ekrana getirelim.
Daha başka daha başka sporcular da var ama bu mesela ilginç, şöyle de bir konu bu. Şimdi biliyorsun birçok sporcunun sosyal medya hesabındaki takipçisi kulüp taki, kulüp hesabından daha fazla. Bunun ilk başlangıç yani uçup giden adamı Cristiano Ronaldo. Messi biraz geç girdi bu işlere.
Hı hı hı.
Cristiano Ronaldo'nun Juventus'a gelirken e, Instagram'da o zaman yanlış hatırlamıyorsam galiba daha story yoktu yani re, storyler, reels'ler, hikayeler. Post başına aldığı para bir milyon dolardı.
Hı hı.
Şimdi futbolcuları genelde aldıkları yıllık ücretler üzerinden değerlendiriyoruz. Yani diyoruz ya yirmi milyon kazanıyor işte. Mesela Juventus, Real Madrid'den Juventus'a giderken Ronaldo yirmi bir milyon kazanıyordu.
Hı hı.
Oraya gitti de otuz beş kazanıyor. Tamam mı? Ama bu otuz beşte kalıyor mu? Kalmıyor. Şimdi o zaman arka planda bir şey var. Sponsor geliyor diyor ki Ronaldo bu saati tak. Sana beş milyon.
Hı hı.
Öbür sponsor gelip diyor ki Ronaldo bu kramponu giy. Futbolu bıraktığında değil, bu hayatta veda edene kadar yılbaşına şu kadar para. Ronaldo'nun anlaşması öyle Nike'la.
Oo.
Benim bildiğim o. Başka sporcular için de var mı? Başka bir firma geliyor, işte bir reklamını yönetiyor. Ama sonra başka bir hikaye başlıyor. Bu sefer bir yatırımcı gelip diyor ki kardeşim sen tasarımdan mı anlarsın hani bunlar? Ben anlamam diyor ama sen diyor Cristiano Ronaldo'sun, sen Mbappe'sin, sen Vinicius'sun.
Ee, işte Ronaldo mesela atıyorum şey yapıyor. Boxer, iç çamaşır vesaire falan filan. Hikayenin sonunda ne oluyor abi? Marka tescilli lazım.
Tabii, tabii.
Marka tescilli lazım ve birçok sporcu e, markada da şu var. Bütün parayı sen kazanamazsın. Yani bütün parayı markadan sen kazanamazsın. O yüzden mesela diyelim ki Real Madrid'le anlaşma imzalıyorsun. Arda Güler'sin. A G bir logo yarattın. Türkiye'de bir sürü böyle ürünler çıkardın, satacaksın. İşte diyelim senede on milyon euro para kazanacaksın.
Evet.
beş milyon Real Madrid'e.
O zaman tur rehberimize gidelim.
Giderim.
Sezer Kenar'a gidelim. Bakalım bize neler diyecek. E, maçları en çok üst biten e, takımlar, bahis, en çok bahis oynanan maçlar La Liga'da. Hangisi? Hangileri? Sezer'cim sendeyiz. Sezer Kenar.
Ertem abi öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün İspanya La Liga'daki istatistikleri inceleyeceğiz. İlk olarak La Liga'da en çok gol atan takımlara bir bakalım. Barcelona elli bir golle ilk sırada yer alırken onu Real Madrid kırk üç golle takip ediyor. La Liga'da en çok gol yiyen takımlara baktığımızda ise ilk sırada Valladolid'i görüyoruz. Valladolid şu ana kadar kalesinde otuz yedi gol gördü. La Liga'da en az gol atan beş takıma baktığımızda ise bu sezon gol yollarında büyük problem yaşayan Getafe'nin zirvede yer aldığını görüyoruz. Getafe şu ana kadar oynadığı maçlarda sadece on bir gol atabilirken onu on iki golle Valladolid takip ediyor. Şimdi de La Liga'da kalesini en iyi şekilde koruyan ve en az gol yiyen takımlara bir bakalım. Simeone'nin takımı Atletico Madrid listenin başında yer alıyor. Atletico şu ana kadar kalesinde sadece on iki gol gördü. Onları on üç golle Real Sociedad ve on beş golle Getafe takip ediyor. Şimdi de La Liga'da maçları en çok iki buçuk üst biten takımları inceleyelim. Listenin başında Barcelona'yı görüyoruz. Barcelona'nın bu sezon oynadığı on dokuz maçın on altısı iki buçuk üst bitti. Ayrıca Katalan ekibinin deplasmanda oynadığı on bir maçın onu yine bu şekilde sonuçlandı. Barcelona'yı bu sezon oynadığı on sekiz maçın on üçü iki buçuk üst biten Villarreal takip ediyor. Listenin üçüncü sırasında yer alan Real Madrid'in ise on dokuz maçının on ikisi iki buçuk üst bitti. Aynı zamanda Eflatun Beyazlar'ın deplasmanda oynadığı son altı maç yine iki buçuk üst olarak sonuçlandı. iki buçuk alt verilerine baktığımızda ise ilk sıradaki takım bizleri şaşırtmıyor. La Liga'da en az gol atan ve en az gol yiyen listelerinde de kendine yer bulan Getafe bu listede de zirvede yer alıyor. Getafe'nin ligde şu ana kadar oynadığı on sekiz maçın on yedisi iki buçuk alt olarak sonuçlandı. La Liga'da karşılıklı gol var verilerine baktığımızda burada da zirvenin adı değişmedi. Villarreal'in on sekiz maçının on beşinde karşılıklı goller atıldı. Listenin ikinci sırasını ise bu sezon toplam on üç maçı karşılıklı gol var biten Barcelona ve Atletico Madrid paylaşıyor. La Liga'da iç saha avantajını en iyi kullanan takımlara baktığımızda ise Real Madrid ve Atletico Madrid dikkat çekiyor. Real Madrid evinde topladığı yirmi dört puanla zirvede yer alırken Atletico Madrid ise taraftarı önünde şu ana kadar yirmi üç puan topladı. Sahasında oynadığı dokuz maçta yedi galibiyet iki beraberlik alan Atletico Madrid iç sahada namağlup olan tek takım. Evinde aldığı sürpriz yenilgilerle şu ana kadar iç sahada üç yenilgi alan Barcelona listede kendine yer bulamadı. La Liga'daki deplasman verilerine baktığımızda ise fikstürü sebebiyle şu ana kadar dış sahada on bir maç oynayan Barcelona'nın ilk sırada yer aldığını görüyoruz. Katalanlar on bir maçta yedi galibiyet, iki beraberlik ve iki yenilgi alarak şu ana kadar yirmi üç puan topladı. La Liga'da en çok oynayan oyuncu bahislerine baktığımızda listenin ilk sırasında Barcelona'nın yıldızı Lamine Yamal yer alıyor. Lamine Yamal dışında Federico Valverde, Jude Bellingham, Rafinha ve Griezmann da listede kendine yer bulmuştu. La Liga'da son bir ayda oynanan oyuncu verilerine baktığımızda ise Robert Lewandowski ve Mbappe'nin de listeye dahil olduğunu görüyoruz. La Liga'daki korner verilerine baktığımızda ilk sırada belki de çok düşünmediğimiz bir takımı görüyoruz. Maçlarında şu ana kadar ortalama olarak on nokta doksan dört korner kullanılan Real Sociedad listenin zirvesinde yer alıyor. La Liga'da son olarak X G verilerini bir inceleyelim. X G verileri maçlar oynanırken bahisçilerin en çok dikkat ettiği istatistiklerin başında geliyor. Bu arada X G verileriyle ilgili ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Türkiye'deki bahis platformlarında ilk ve sadece Misli'de yer alan X G verileriyle maçları canlı olarak takip edebilirsiniz. La Liga'daki X G verilerine baktığımızda ilk sırada Barcelona'yı görüyoruz. Şu ana kadar kırk yedi nokta dokuz X G verisi üreten Barcelona toplamda ise elli bir gol attı. Onları şu ana kadar otuz altı nokta bir gol beklentisi üreten Real Madrid takip ediyor. La Liga'daki X G verileriyle ilgili olarak son olarak Real Betis'e değinmek istiyorum. Real Betis yirmi sekiz buçuk gol beklentisine karşılık sadece yirmi bir gol atabildi. La Liga ile ilgili şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Sözü stüdyoya bırakıyorum.
Sezer'cim teşekkürler. Sezer Kenar'a teşekkürler. Küçük bir şöyle yine bir hafızalarımızı zorlayalım. Oyun değil de Bülent abiyle oyun oynanmaz biliyorsunuz. O bizle oynuyor genelde.
Estağfurullah.
Milli futbolcularımız Nihat Kahveci, Arda Turan, Enes Ünal.
Hmm.
Ee, Nihat Kahveci bir fotoğrafı var. Yani Mona Lisa tablosu gibi aynı. Barajda kimler var? Serbest vuruş Real Sociedad.
Aa, Nihat yok ama. Kardeşim o fotoğrafı hiç kimseye de yedirmem.
Senin çıkarttığın değil mi?
Ben çıkarttım onu.
Tabii Re, Bar, Real, Real Sociedad Real Madrid maçı.
Ee, evet.
Serbest vuruşta Nihat yok ama sen Nihat olduğunu gösteriyorsun orada.
Serbest vuruş. Yani çünkü bunu Nihat'la da sonra pozisyonla da eşleştirmesini yapıp meşhur Real Madrid'in Los Galacticos döneminde herkesin orada böyle yani bir şey de koysun oraya, Al Pacino ile Robert De Niro'yu da koysan sırıtmayacak.
Evet.
Öyle bir free kick barajı yani.
Aynen öyle ya. Mona Lisa tablosu geldi ekrana.
Evet, evet, evet.
Şimdi
E Nihat, Nihat başka bir adam ya. Evet.
e, en çok golü kim atmıştır sizce? Nihat Kahveci mi? Arda Turan mı? Enes Ünal mı?
E Nihat canım.
yetmiş beş gol Nihat Kahveci.
Evet.
Arda Turan La Liga'da on sekiz gol.
on sekiz var.
Enes Ünal La Liga'da elli iki gol.
Ya şeyin Arda'nın Arda'nın şeyi de var ama Avrupa golleri de var bayağı.
Yine ciddi bir rakam. Avrupa golleri de var. Bülent abi bu arada sezon sonu kontratı biten
Evet.
oyuncular var. Modric, Vasquez, e, Vallejo, Szczesny, e, Inigo Martinez ve Koke ve Witsel.
Bunlar şimdi <clears throat> şimdi Koke, Koke bir Atletico Madrid'in bayrak adamı.
Ben bu Witsel'i çok beğeniyorum ya. Evet.
Axel Witsel artık kariyerinin yani stoper olarak devam ediyor. Artık belirli bir yaşta. O, o listede şimdi Modric de var. Yani çok yüksek ihtimalle Modric Real Madrid'den sonra ben bir yerde forma giyeceğini düşünmüyorum.
Ben de.
Yani e, o listeden böyle fırsatmış gibi görünen adamlar var. Mesela orada çok iyi Sociedad'ı, sol beki. Paris'e de gitmiş gelmiş. Benim LaLiga yorumladığım zamanlarda yani tabiri caizse hasta olduğum bir adam var.
Evet, evet.
Yuri.
Yuri.
Tamam. Ama genelde bizi bu programı yaptığımız hani Ocak ayından Mayıs ayına kadar arada birçok oyuncu kontrat yeniliyor. Ya da listeyi derinlemesine baktığın zaman birçok oyuncunun yaş itibariyle artık pek alınacak durumda olmadığını hani görüyorsun. Çok seyrek oluyor. Yani e, hani burada bence e, bizim takımlarımızın hani bir Icardi modeli transfer örneği vereyim. Büyük beklentilerle alınmış, orada bir sıkıntı yaşamış adamın Türkiye'ye gelmesi gerçeği var ya.
Hı hı.
Bence Türk futbolunda şampiyonluk yarışı veren takımları e, lokomotifi olacak adamlar böyle adamlar. Bakma sen biraz oyun bu sene kırılgan ama Fred dediğin adam altmış milyon euroluk adamdır.
Evet.
Doğru mu? Bir adam durup dururken altmış milyon olmaz Ertemciğim.
Doğru. Madem Türkiye'ye kimler gelir falan dedik böyle Bülent abi. E, son zamanlarda çok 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 konuşulan bir isim var Fenerbahçe için. Vedat Muriç. Ben e, bizzat Vedat Muriç'in çok çok yakın olan bir komşusu, benim de çok yakın arkadaşım hmm. bir hanımefendiyle konuştum. E, buradan Muriç'lere de çok çok selamlar, ailesine, değerli ailesine de. E, Mallorca, Mallorca'da bırakmıyor. Menajeri de zaten böyle bir teklife kapalı olduğunu söylüyor Türkiye için.
Öyle mi?
Kesinlikle Türkiye falan filan yok. E, Vedat Muriç de Mallorca'da şu anda çok mutlu. Ma- Mallorca'da bırakmak istemiyormuş. Bana gelen bilgi böyle ama biliyorsunuz transferde iki gün sonra adam gider parayı üç katına çıkarır Mallorca'ya futbolcu, onu bilmem ama şu anda
Ya bir de, bir de Mallorca'da yaşamanın bir şeyi var.
tabii yani altı yedi Ocak itibariyle söylüyorum. E, Şu anda böyle bir düşünceleri yok. Zaten böyle bir teklife de kapalı Mallorca kulübü.
Biraz bu şeyden çıktı ama biliyorsun. Hani otuz milyon yok olmadı kırk milyon En-Nesyri satılırsa yerine santrafor eski golcümüz işte belki beş on milyona alırız. Zaten on sekiz milyona satmıştık Lazio'ya.
Hı hı.
Biraz bu kurgunun hikayesi galiba. Belki de Fenerbahçe'nin içinde Vedat Muriç ismi Real'de hiç konuşulmuyor olabilir. Buna ben yakıştırma transfer derim.
Hı hı hı.
Anlatabildim mi? Mesela başka bir arkadaş da bana şöyle bir soru yöneltmişti. Kontratı bitiyor adam Lille, Jonathan David.
Hı hı.
Hani işte niye Galatasaray Fenerbahçe almıyor? Bence Jonathan David'in menajeri şu anda bir yere angaje oldulardı zaten. Ama o ne Galatasaray ne Fenerbahçe.
Tabii.
O seviyede bir golcü için söylüyorum. Bazen o yakıştırmayı yaparlar ama duyduğum zaman kulağa hoş gelen bir şeydi. Yani Fenerbahçe kadrosunun içinde e, Vedat Muriç'i getirip En-Nesyri'yi kırk milyona satıyorsa çok iyi iş yapar.
Evet. Son olarak e, Osasuna, nadir gelişen Osasuna atakları ve Osasuna'dan uzak durun demiştik ve bildik. E, altı maçta hiç galibiyet alamadı.
Demek, demek ki bir bildiğimiz varmış değil mi?
Demek ki bir bildiğiniz, bildiğiniz varmış.
Oradan sonra bir kırılma yaşayacaklar demiş.
altı maçta hiç galibiyet almadı.
Evet.
E, önümüzdeki fikstürde hangi takımlar çıkış yapabilir, hangisi düşüşe, düşüşe geçer?
Yedik, ye, yedik Osasuna'yı.
Evet ya. Çok kısa olarak Bülent abicim.
Ben şöyle söyleyeyim. Bunu sadece son maç özelinde değil, bir teknik direktör değişimine eklediler. Çok büyük bir taraftar baskısı var. Bütün bunların hepsini yan yana ekleyerek söylüyorum. Valencia'nın aşağıdan kaçmasını sağlayacak bir döneme doğru gidiyoruz gibi geliyor. Onu söyleyeyim sana. Ee, Bilbao'nun ve Villarreal'in baş altında aynı çizgiyi devam ettirmesini bekliyorum. Aşağı doğru ivmede de Espanyol'un kafasını kaldırabileceğini sanmıyorum. Valladolid zaten bence şu anda şeyde puan olarak da zaten ligin son sırasında e, on dokuzuncu sıradaki Valencia.
Valencia.
Valencia biraz kafayı doğrultur. Bunun olmasını bekliyorum.
İnşallah düşmezler.
Ama Espanyol ama Valladolid bunlar umut vermeyen takımlar. E, Bilbao zaten bizim radarımızda olan bir takım. İşte hem Fenerbahçe hem Beşiktaş maçlarından dolayısıyla ne kadar iyi bir kadroya sahip olduklarını biliyoruz yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Ee, Bahisçinin İspanya Rehberi bitti.
Ben teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyoruz. E, misli misli şansınız bol olsun. Misli'den ayrılmayın. Aman misli editörlerini e, takip etmeyi bırakmayın. Yorumlara bakın. Bol bol yorumlar rica ediyorum. Sizin bu video altındaki yorumlarınız çok önemli. E, hazır buradayken bir önceki videomuza da bakın. Orada da güzel şeyler söyledik sizler için. Bülent abi çok teşekkürler. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.